Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Gerçekten iyi miyim bilmiyorum. Benzin aldım ama fullleyemedim. Cebimde fazla para yokmuş çünkü. Nakitlerimin hepsini harcayayım dedim de. Şöyle bir miktarda para verdim. Anca bu kadar etti. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Görmüş olduğunuz gibi motolitik yanımda, yani Samet yanımda. Bugün Manisa'ya doğru yol alıyoruz. Biliyorsunuz ki Manisa yolunda biz eski yolu tercih ediyoruz. Çünkü virajları falan var. Virajlara yatıp kalkmayı çok seviyoruz. Ben hariç. Yani Samet seviyor. Bana kalsa ben dümdüz böyle tünelden devam ederdim. Ne zamandır viraj yapmıyorum, viraj yatayım dedi. Ama şöyle bir sıkıntımız var. R6'nın arka lastiği bitti. Bitecek. Az kaldı yani. Patladı, patlayacak. 3-4 tane böyle lastiğin içindeki teller gözükmeye başladı. Şu an hava kaçırmaya başladı. Şimdi biraz önce benzinlikten çıktık. Ona hava bastık. Şimdi biraz daha rahat en azından viraja girecek. Yolda kalırsak sıkıntı. Benim de Yamaha'ya gitmem gerekiyor. Randevumuz var. Servise vereceğim motoru. Arıza lambası yanıp duruyor, tamam mı? Arada sırada yanıyor. Arada sırada kendi kendine sönüyor. Onu bir baktırmaya götüreceğim. Neden olabilir diye. Yani üzerindeki koda göre, yani arıza koduna göre egzoz emisyonla alakalı bir şey. Daha önce egzoz susturucusunu söktüğümde gösterdiğim bir cihaz vardı. O cihaz büyük ihtimalle temassızlık yapıyor ya da işte bozuldu. Tam ölçemiyor anladığım kadarıyla. O yüzden uyarı lambası veriyor arada sırada. O da nasıl veriyor? Sabah mesela motoru çalıştırdığımda hiçbir sıkıntı yok. Böyle tertemiz cillop gibi göstergem var. Bir süre böyle gazlayayım edeyim, kontağı kapatayım, bir daha açayım, tık diye arıza lambası yakıyor. Bazen de sürerken yapıyor falan. Yanmasın istiyorum, tamam mı? Böyle tertemiz bir göstergem olmasını istiyorum. Bakalım şimdi gideceğim. Randevumuz var dediğim gibi. Umarım çok büyük bir masrafın altına girmem yine. Neyse şimdi akalım. Ben yavaş gidiyorum diye belki yavaş gidiyor olabilir. Şu an biliyorsunuz ki beyinde yazılım var. Onu değiştirmedim. Yani çok hoşuma gitti çünkü. Böyle farklılık var. Gaza açtığımda falan 3. viteste bazen böyle yanlışlıkla da olsa hafiften tekere geliyor yani. Bir böyle motor bir rahatladı, kendine geldi. Eskiyi takmak istemedim o yüzden. Hayda. O neymiş? Taycan Turbo S miydi o? Samet kuduruyor şimdi. Lastiğim yok Allah kahretsin diyor. Ama ona biz yetişemeyiz be kanka ya. Ya şöyle bir şey var. Ben şimdi arıza lambasının yanmasını istiyorum. Yanmasını istememin sebebi, oğlum gittiğimde adama gösterebileyim. İşte bu lamba yanıyor, bu arıza kodunu veriyor falan diye. Gerçi fotoğrafını çektim de adam da bir görsün. Benim şansımı anasını satayım, gittiğimde tertemiz çalışır orada. Bu motorda bir şey yok falan der yani. Ha, dümdüz yol bulmuşken teker yapsak mı? Kaçtayız? Gaz kestik yine ya.
Mecburiyetten yavaş gitmek. Of, ne yaptın lan? 5 dakika önce kaldırı daha yeni indiriyor.
Korktum, böyle bir arkaya doğru biraz gaz vermiş bulunmaktayım. Çünkü eskisi gibi gaz tepkisi hafif değil. Yazılımlı olduğu için biraz daha hafif gaz verdiğinde böyle biraz daha motor böyle bir arkaya doğru kendini atıyor. Frenle destekliyorum ama alıştıramadım yani tam böyle. Geriye düşecekmiş gibi bir his oluyor içimde. <laughs> Evet, virajlara yaklaştık. Hatta tam yerindeyiz virajların. Hadi bakalım, hayırlısı. Umarım başımıza bir şey gelmez. Girelim bakalım. Hadi Samet, görelim seni. İzindeyim kardeşim. Uzun zamandır da gelmiyoruz zaten buraya. Daha önce çok gelmiştik. Başlıyor muyuz? Lastiğine fazla abanma ve güvenme bence Samet. Yani bitik yani. Yokuş aşağı viraj yapılmaz ki be oğlum. Şöyle yapalım mı? Çok korkunçtan böyle yapmakta. Şöyle yapalım. Dizimizi şöyle açalım. Yarış yapıyormuş gibi. Buradan da frene koyuyoruz. Viraja yatıyoruz. Şeridimizi değiştirmeden. Normalde dar girmem gerekiyor ama dar giremiyorum nedense. Tamam dur. Şu an girebilirim dar. Anam, dar gir, geniş al. Değil mi? Aynen, geniş al. Hop, yarışçılar gibi böyle. Korkmadım değil ama yaptım yani sonuçta. Sürtecek bir kıvılcım çıkaracak bir dizliğim olsa motorun yanına otururum, yine de o dizliği değdiririm. Tam böyle motoru yatıramasam da o dizlik yere değer yani, bir sürter. Daha önce CBR 125 zamanında 2018'de 19 yıllarında bunu yapıyordum. O zamanlar güzel bir lastiğim. Tamam. Dön dön dön. Dön dön. Sen dön lan dön. Dön lan dön. <laughs> Lan oğlum dön lan dön. Dön lan. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu kısa bir bilgilendirme için bölüyorum. Bildiğiniz üzere motor masrafları çok fazla oluyor. Ben de bu masraflardan kurtulmak için ek gelir elde etmenin bir yolunu buldum. Binomo para kazanmanıza izin veren ticari bir platformdur. Ticaret yapmanın kolay bir yolu olan Binomo sezgiseldir. Yapay gecikmeler olmadan 7/24 para çekmenizi ve finansal işlemlerin şeffaflığını sağlar. Gelin sizlerle Binomo'ya göz atalım. Arkadaşlar, Binomo'nun böyle bir arayüzü var. Gelin hep birlikte bir işlem açalım. Elimde görmüş olduğunuz grafiğin aşağı ya da yukarı gitmesini tahmin ediyoruz. Ben yatırımımı euro dolar üzerinden 3000 lira olarak ayarladım ve yukarı gitmesini tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 5520 TL hesabıma geçti. Binomo'nun avantajları bunlarla da bitmiyor. Kolay depozit ve ücretsiz para çekmenin yanı sıra düzenli turnuvalar ve gelişmiş grafik ayarları da bulunuyor. 1 milyon TL'ye kadar çıkan turnuvalara sizler de katılabilirsiniz. Siz de Binomo'nun ayrıcalıklarından yararlanmak istiyorsanız size vermiş olduğum promosyon kodu ile avantajlı bir şekilde yatırımınızı yapabilirsiniz. Aşağıdaki linkten hesap oluşturup Binomo'ya katılabilirsiniz.
Hadi videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, geldik Manisa'ya. Hoş geldik, hoş bulduk. Abi iyi ki ceketimi giymişim. Yani bu sıcakta ceket giymesem mi acaba falan diye düşünmüştüm ama iyi ki giymişim. Abi o yolda nasıl üşümeye başladım ya. Yol zaten git git bitmiyor. 60'la 70'te 90'la falan geliyoruz lastiği kötü diye. R6'm var, derdim var anasını satayım ya. O yüzden yol bitmedi. Kısa kesmiş bulunmaktayım. Üşüdüm yani. Biraz böyle soğuk geldi, tamam mı? Kısa kolluyla şey yap. Ha, yandı. Oh be. Ne zaman yandı lan bu? Şimdi fark ettim. Güzel yan be kardeşim ya. Yanık bir şekilde gidelim. Hazır Manisa'ya gelmişken. Böyle kal, tamam mı?
Yakın mı?
Kanka merkeze doğru gidiyoruz. Merkezden sağa gireceğiz bir yerden. Bakarım şimdi konumdan. Sağda bir yerde.
Hiç bilmiyorum.
Ne?
Ben hiç bilmiyorum. Direkt
Ben de bir kere geldim. Daha düz kanka.
Nereye koyacağım? Yandı.
Evet arkadaşlar, geldik galiba. Şurada konumda da gördüğümüz üzere şurada bir yerde. Manisa'da randevu alma nedenimiz İzmir'de. O kadar çok fazla motor arızalanmış, bir şey olmuş, kaza geçirmiş ki. Yok yani, yer yok. Manisa'da vardı sadece bugün. Onun haricinde hiçbir yerde yok yakınlarda. Mecburen buraya aldım. Daha önce de gelmiştim zaten buraya. Hatırladığım kadarıyla şurada bir yerde falan olması lazım. Böyle bir daha bakalım da, aynen. Sağ mı sol muydu? Tam hatırlamıyorum ama sağdı galiba. Şurada da olabilir. Aa, o tarafta. Kanka galiba bir sonraki sokak. Konumu yanlış gösteriyor. Çünkü tam böyle köşe taraftaydı. Konumu düzeltin be oğlum ya. Kanka o zaman bir yan. <laughs> Konum daha önce de geldim ya.
Oğlum konumu niye bekliyorsun?
Konum oraya gösteriyor. Ben arayıp sordum. Bir yanmış. Bir yan. Bu sefer oldu galiba, aynen. Burası bak. Aha, kapalı. Nasıl ya? Tatil mi bugün? Geldik işte, burası kanka. Kapalı, gidelim. Bugün çalışmıyorlar galiba. Ne bileyim oğlum, bugün günlerden ne ki? Belki tatil günüdür. Biz tarihi yanlış hatırlıyoruzdur. Belki yarındır.
Sen dalga mı geçiyorsun?
Yo. <laughs> Oğlum niye kapalı olur ki bu saatte? Saat 10'a geliyor. Neyse neyse, şaka yapıyorum. Daha önce geldiğimde de burası kapalıydı. Bura kapalı, başka dükkan. Burası Yamaha, aşağıda da servis bölümü var. Buradan aşağı ineceğiz.
Nereden biliyorsun?
Daha önce de böyle bekledim ben açılmasını. Buradan bir adam geldi, buyur yardımcı olayım dedi. Aşağıdan giriyoruz dedi. Ben de dedim vay be, merdiven altı işler kardeşim. Neyse şimdi motoru bir bırakalım. Şuradan aşağı sallanacağım zaten. Bir konuşalım bakalım arıza neymiş, sizi haberdar ederim. Hadi bay bay. Evet, motorumuzu teslim ettik. Arızanın sebebini bilmem nesini öğrenmek için 1 ila 3 iş günü içinde size haber vereceğiz dedi. Sizi arayacağız dedi. Motor burada kalması lazım dedi. Ha bu ne yoğunluk ya. İçerisi full MT25 dolu. R25 dolu. Kazalı mazalı falan. Neyse şimdi motoru bıraktığım için motolitik arkadaşımız lastiği kötü olmasına rağmen beni artçı alacak.
Mecburiyetten yani. Umarım yolda kalmayız. Şimdi benim ağırlığım da kaç kiloyum ben? 92 falanım ben. Benim ağırlığım da motorun üstüne bindi, arka lastiğe hem de. Bakalım patlamazsak iyi. Hangi yoldan gideceğini de bilmiyorum. Kanka buradan yukarıdan gideceksin. Düz gideceksin, düz. Düz düz, tamam, buradan buradan. Şaşırdım. Oradan döndük ettik falan ya. Şimdi ufaktan gidiyorum. Artçı videosu çekeceğim. R6'ya nasıl artçı olunur adlı video çekmiş olacağım şimdi. Daha sonraki videolarda da size haberdar ederim zaten motor hakkında. İşte almaya geldiğimizde söylerim. Ne bileyim başka zaman söylerim. Motor şu an orada yatıyor. Umarım büyük bir sıkıntısı yoktur. Neyse artık şansımıza ne diyelim. Şimdi R6'ya artçı olmak için ilk önce poponuzu arka seresinin tam ortasına doğru yerleştiriyorsunuz. Sonra arkadaşınız zaten hız yapmayacağı için şu kadar bir boşluk bırakacak, bir karış. Ama hız yapmaya yakın kendi poposunu arkaya doğru vereceği için, çünkü eğilecek edecek ya, buraya doğru yanaşacak. Ama siz benim gibi yapmayın. <laughs> Poposundan böyle sıkın. Eliniz kolunuz sabit kalabilir yani o yüzden. Ya iyice sıkarsanız gaz verse de böyle kendinizi tutabilirsiniz. Artçı olan kişilere sesleniyorum. Bana olan kişilere daha çok sesleniyorum. Şöyle yapmayın aga. Şu nedir ya? Şu nedir yani? Yapmayın. Rahat bırakın çocuğu. Rahat gazlasın ya. Yapışıyorsunuz çocuğa ya. Hareket edemiyor rahat bir şekilde. O yüzden millet artçıyla gazlamak istemiyor. Yani bir sebebi bu. Diğer sebebi de işte kaza belada başın belaya girmesin diye de. En büyük sebeplerinden bir tanesi artçı aldığımızda trafikte orada burada rahat edememek. Artçılığı bilmeyen adam ne yapar? Götünü şuraya sokar. Böyle. <laughs> Böyle sanki sinir oldu, gördün mü? Böyle sarılır eder böyle, üstüne yığılır. Bak bak gördün mü? Nasıl sinir oluyor. Ondan sonra başka ne yapar? Şuradan tutar mesela, şöyle tutar. <laughs> Ne bileyim omuzdan tutar. Benim babam hep şuradan tutuyor anasını satayım. <laughs> Baba diyorum buradan tutma, sarıl ya da dizinle tut diyorum. Bak burası geldi çocuğun. Kısaca bu şekilde oturmanız yeterli. Sadece dizinizi iyice böyle motor sürücüsüne sabitleyin, sıkın. Geri kalan rahat, böyle püfür püfür gidebilirsiniz yani. Racing motor hız yapacak ya şimdi, eğilecek. Yattığında siz böyle rüzgardan etkilenmeyin, arkaya doğru paraşüt etkisiyle uçmayın diye sizin de yatmanız gerekiyor. Yatış pozisyonuna gelsene. Tamam, şimdi şu hız pozisyonu, tamam mı bunun? Tam arkaya geldi gördüğünüz gibi. Ben de güzelce bir kavradım. Şurada depoda yerler var şurada. Depodaki yerden tutuyorsunuz, beraber böyle gazlıyorsunuz. Bu kadar. Aynen. Tamam. Toplayabilirsin kendini. Hadi bakalım, buradan da size çapından dersler.
Oğlum yavaş giderken kapanınca aşırı derecede her yerim ağrıyor ha.
Oğlum hızlı giderken de ağrıyor da.
O adrenalin var ya, bir şey hissettirmiyor.
Ha evet, olabilir.
Ama düşünsene şimdi R125'te gidiyorum böyle kapanıyorsun, adama koyarlar. Hayatta yapamam.
O yüzden önermiyorum ki kimseye.
Hatırlıyor musun CBR 125'i?
Evet.
Her yerim ağrıyordu onda da.
Ben eğilmiyordum. Hiçbir motorla yapışmadım ya. Hep böyle rahat rahat sürmeyi tercih ettim.
Ya ben yapışıyordum da yani boka yaramıyordu. Üstüne her yerim ağrıyordu. R6'nın gözünü seveyim. Kapanınca, hızlı giderken kapanınca bir şey olmuyor.
Kanka ben işte naked kullandığım için böyle kapanma etme falan beni işlemiyor ya fazla.
Bu ne yapıyorsun dayı oğlu? Nasıl?
Araba niye öyle?
Kanka yağ yakıyor galiba. Aha viraja geldim. Ben bu çocukla viraj sevmiyorum kanka ya. İnşallah tünelden gider, amin. <laughs> Ha su var, su, yavaş geç. Su damladı lan. Su borusu patlamış galiba orada.
İki genç başına geleceklerden habersiz Manisa'dan İzmir'e doğru yola çıktı.
Acaba başına ne gelecek? Kanka ben de ağırlık yapıyorum ya şu an. Daha çok ısınıyor, daha çok eriyor. O yüzden riskli. Ne oldu?
Sana da.
Kanadı mı? Ne oldu? Telefon tutuyor. Telefon uçacak oğlum. Hadi kapışıyoruz, bas bas. Ne? Duymuyorum ki ben seni. Bas hadi bas bas. Bilmiyorum, duymuyorum. Bas hadi bas. Rüzgar o kadar çok geliyor ki şu an duymuyorum seni. Bir de vizörün kapalı, benim de kapalı. Nasıl duyayım ki? Bir şeyler anlatıyor hala ama. Ne?
Kameran çekiyor mu?
Galiba bak bakayım.
Tamam gel önünü keseceğim.
Bir şey yapacağım dedi de ne yapacağını bilmiyorum. Anlamadım. Bas bas bas. <laughs> Ya bırak oğlum. Adamın altında 1.3 multijack var.
Öldürürüm, sağ çekmiyor.
Sağa çek mi diyorsun?
Sağ çeksin oğlum.
He bas, ben de bas diyorum adama.
Veya eğer oğlum bir şey demesene.
Tamam oğlum, ben ne bileyim.
Videoyu alalım.
Videoya mı alalım?
Evet.
Tamam hadi. Evet arkadaşlar, yolda bizle karşılaşınca ne olur adlı çalışma.
AirDrop'unu aç.
Bas hadi bakayım bas. Gidelim adama, durduralım ya. <laughs> Ben biraz arabayla gideyim be oğlum. Sen motor kullan. Oğlum gitsene gitsene. Ya gitsene gitsene, adamı durduralım işte, gitsene. Ben ona geçeyim oğlum. Hey oğlum dur dur dur. Oğlum bas yüzde git artık, yeter. Lastik kötü diye basmıyor ya. Maksimum hız sanki bu anasını satayım motorda.
Çıkarsana telefonunu.
Durdursana.
Telefonunu çıkar, AirDrop'u aç.
Neyi açayım?
AirDrop'u aç, alalım videoyu.
Hayır, ben arabalarına bineceğim şimdi. Durdur. Arabaya bineceğim. Devam et artık. Git şuna git. Airdrop aç diyor, videoyu al diyor. Alacağım zaten oğlum. Adamın arabasını gasp edeceğim şimdi. <laughs> Oğlum ne adamız ya. Durun artık lan. Dur. Çek sağa çek. Kendimi polis gibi hissettim şu an. Çek, yat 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 yat. Duracak yerde yok ki. Dediğim gibi siz de biz de yolda karşılaşırsanız böyle şeylere şahit olabilirsiniz yani. İn arabadan. Ehliyet, ruhsat.
Evet ulan.
Merhaba.
Sana diyorum dursunlar diyorum, bu git git yapıyor. Abi ben dedim.
Ben şöyle yapıyor ya, git diye anladım ben.
Yok ben kenara çekin anladım.
Tamam hadi, ben de size geliyorum. Bunun lastiği patladı. Baksana ya, yolda kalmayalım.
Hadi görüşürüz.
Bay bay. Kendine iyi bak. <laughs>
Dur abi çantalar bana.
Geldim. Oh.
Selamünaleyküm. Oh be, arabanın rahatlığı ya. Başlarım motoruna R6'sında falan filan. R6 çöp be kardeşim.
Niye öyle dedim ki abi?
Ne yapıyorsunuz?
Tatile gidiyoruz abi öyle.
Nereye? Ha, millet geziyor ya.
Sığacığa gidiyoruz. Gezelim dedik biraz.
Ah. Ben eldiveni buraya koymadım değil mi? Benim eldiven sende mi? Ha tamam, buradaymış, tamam. Cebe bakmadım ki. Hadi görüşürüz. <laughs> Güzeldi. Hoştu, değişik bir muhabbet sohbet. Kamerayı içeride açmadım rahatsız olmasınlar falan filan diye.
Hadi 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 yandık yandık.
Hadi hadi gidelim. Harbiden çok sıcak.
Yolda gelirken 8-9 kere düştüm.
Düştün derken?
5-6 kere tırın altında kaldım. 2-3 kere arabanın altında kaldım.
Ha, ben görmedim kanka onları.
Öyle bir kafamda kurdum ki görmen lazım.
<laughs>
2-3 kere bariyerlere gittim. Bir kere dedim iyi ki motorcu bariyerini yapmışlar. Motorcu bariyeri hayatımı kurtardı dedim.
Ah, belli olmaz, belki kurtarmazdı.
Vallahi kaza yapa yapa geldim.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlara da teşekkür ettim. Tekrardan teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.